Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen bu auranın nasıl bedava alınabileceğini göstereceğim. O zaman arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizinle küçük bir oyun oynayalım. Ekrandaki araba kaybolmadan kanalıma abone olup like atabilir misin? Unutma, bunu yapabilmen için sadece üç saniyen var. Bunu yaptıysan şimdi videomuza geçebiliriz. Oyunumuzun ismi Akademi Maceraları. Oyunun linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oyunumuz açıldıktan sonra buradaki abimizin yanına gelerek görevi başlatıyoruz arkadaşlar. Görevimizi başlattıktan sonra sol kısımda envanterimize tıklayarak hangi eventten kaç tane kaldığını görebiliriz arkadaşlar. İlk önce soldaki event dağıtılıyor arkadaşlar. Bundan on bin dokuz yüz seksen bir adet kaldı. Bu event bittiği zaman sağdaki eventi dağıtmaya başlayacaklar. Siz ya bu aurayı alacaksınız ya da bu sağdaki Golden Rose Crow'u alacaksınız. Bu eventleri alabilmemiz için altı tane kayıp anahtarı bulmamız gerekiyor. Beni takip edin, yerlerini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Kayıp olan altı tane anahtarımızı bulduktan sonra tekrardan bu abimizin yanına gelerek görevi tamamlıyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan altı tane kayıp anahtarı bulmamızı istiyor bizden. Onları da bulmamız için beni takip edin. Yerlerini tekrardan sizlere göstereceğim. Burada bulduğumuz her anahtarı buradaki kasaya getirip kasayı açmamız gerekiyor. altı kere bu şekilde tekrar yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Son anahtarımızı da aldıktan sonra son kez kasayı açarak eventimizi sıfır Robux'a alıyoruz arkadaşlar. Haydi hep birlikte nasıl bir event olduğuna bir bakalım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.